For döngüsüne bakacağız. For döngüsü ekranda da gördüğünüz gibi yapı olarak son derece anlaşılması kolay. 3 parçadan oluşan bir giriş bölümü var. Ondan sonra da şu ana küme parantezleri arasında da kodlarımızı yazıyoruz. Şimdi bu birinci bölüme for döngüsünün değişkenini yazıyoruz. Bir ya da iki tane oluyor bu. Birazdan onu göstereceğiz derste. Burada da o değişkenin for döngüsündeki değişkenin ulaşması gereken değeri yazıyoruz. Büyütüyoruz veya küçültüyoruz. Yani şu, şu noktaya kadar olsun diyoruz. Burada kaçar kaçar artmasını istiyorsak onu belirliyoruz. Şimdi bir de buna bakalım. Evet, nasıl olduğuna bakalım. Evet. Şimdi for döngüsünü başlattık. Parantezimizi açtık. Mesela i değerini sıfırdan başlattık. İ 10'dan küçük olduğu müddetçe i'yi birer birer arttır diye burada işlemimizi tarif ediyoruz. Komutumuzu, kodumuzu yazıyoruz. Sonra da buraya arkadaşlar yapılmasını istediğimiz kodları yazıyoruz. Bu işlemler de sırayla yapılıyor. Bu arada belirtmek isterim ki arkadaşlar, Java Blackboard isimli Telegram kanalı açtık. Açmış bulunuyoruz. Daha doğrusu vardı da duyurusunu yapayım dedim artık. Telegram'daki Java Blackboard kanalımızdan bizim derslerimizi takip edebilirsiniz. Orada grubumuz da var. Gruptan bana sorabilirsiniz veya burada yorumlara yazabilirsiniz. Hiç önemli değil. Ben elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım her zaman arkadaşlar. Onu da duyurusunu yapmış olalım. Zaten yorum kısmına da yazacağım bunu. Oradan tıklayarak da geçebilirsiniz. Şimdi dersimize geçelim. Kodumuzdaki yapıyı şu şekilde belirlediğimizi söylemiştik zaten. For yapısı, for değişkeni, alması, ulaşması gereken değer, arttırma yöntemi ve işlemler diye. Şimdi bunu şöylece başlatalım arkadaşlar. Ne demiştik? Int i eşittir 0. Int 0'dan başlasın. Int i küçüktür 10 olduğu müddetçe devam etsin. Ve birer birer artsın. İ artı artı diyelim. Birer birer artsın. Daha sonra da küme parantezimizi açıyoruz.
Ops. Şu işlemler kelimesini silelim. Evet. System out println dedikten sonra mesela i'yi yazdıralım arkadaşlar. Şu aşağıda dursun. Evet, i'yi yazdırıyoruz. Kaydediyorum, çalıştırıyorum programımı. Evet, gördüğünüz gibi 0'dan 9'a kadar benim rakamlarım yazdı. Şimdi niye 9'a kadar yazdı da 10'u yazmadı? İ 10'dan küçük olduğu müddetçe dedik burada çünkü. Eğer onu da yazmasını istiyorsak küçük eşittir dememiz gerekiyor arkadaşlar. Tekrar küçük küçük eşittir deyip başlatıyorum. Evet, 10'a kadar yazdı gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi iki değişkenli olarak nasıl kullanabiliyoruz ona bakalım. Int i eşittir 0 dedik ve yine int'i referans alaraktan j eşittir 0 diyelim. Şimdi bir de j olarak ikinci değerimizi tanımladık döngümüzün içerisinde. Burayı boş geçiyorum. J küçüktür 5 diyorum mesela. Şimdi j küçüktür 5 dedim. J küçüktür 5 dedim. Buraya da geliyorum. Virgül koyup j'yi de 1 1 arttır diyorum. Allah Allah. I, J diyorum, i'ye basıyorum. Şimdi arkadaşlar şurada altı kırmızı olan yer hata verdi. Burada şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Eşit true false operatörlerimiz vardı. Hani bizim and ve or olarak kullanmıştık. Şimdi mesela burada and operatörünü kullanalım öncelikle. Şimdi burada şunu yapmış oluyoruz. I 10'dan küçük olduğu müddetçe ve j küçük oldu, 5'ten küçük olduğu müddetçe bu işlemleri tekrarla demiş oluyoruz. Şimdi onu yapalım da eşiti kaldıralım oradan. Peki burada şimdi ne yapacağız? O zaman şuraya şöyle i eşittir diyelim. Burayı tabi düzenlememiz gerekiyor. Şimdi artı diyelim. Biraz boşluk bırakalım. Hatta şöyle bir de çizgi atalım. J eşittir diyelim. Artı J diyelim. Şimdi i ile j'nin değerlerini görme açısından, bu programın nasıl çalıştığını görme açısından bunu yapalım arkadaşlar. Programı kaydediyorum ve çalıştırıyorum. Evet. Şimdi i bu sefer 4'e kadar gitti. Görüyorsunuz birinci sütunda. Ama j 0'dan 4'e kadar gitti. Çünkü küçüktür 5 dediğimize göre 4'e kadar gelecekti j'nin değeri. Peki bu neden böyle oldu? Şimdi burada şu iki taraftan bir tanesi false olduğu zaman burası sonlandırılıyor arkadaşlar. Burada işlem tamamdır deniyor. Niye? Çünkü burada ve kullandık. Şimdi hatırladınız umuyorum.
İki taraftan bir tanesi false olduğunda ve yani ve operatörü orayı false olarak değerlendiriyordu. Bir taraf true olsa bile. Bu durumda j'nin değeri 5'e eşitlendiği anda artık burası false olarak değer kazanıyor. Ondan sonra da for döngüsünün işlemine son veriliyor. Peki burayı biz or yaparsak ne olacak? Yani veya yaptık. Şimdi bakalım. Ve çalıştırıyorum. Evet. Şimdi I0, J0, I1, J1 ikisi de 9'a kadar gittiler arkadaşlar. Şimdi burada peki biz J küçüktür 5 dedik ama J uçtu gitti 9'a kadar. İşte o zaman da buradaki veya işlemi baktı ki bu ikisinden bir tanesi, yani i'nin değeri 10'dan küçük olduğu müddetçe buradaki işlemi devam ettirdi. Buradaki j artı artı da j'nin 5'ten büyük olup olmamasına bakmaksızın işlemi tamamladı arkadaşlar. For döngüsünü tamamladı. İkili olarak kullanımda bu şekilde. Bir de arkadaşlar burada şimdi şu ikili döngüyü kaldıralım. İkili değişken esasını kaldıralım. For'da iç içe döngüler var. Şimdi iç içe döngülerde nasıl çalışıyor durum ona bakalım. For int j eşittir 0, j küçüktür 5 diyorum yine. J artı artı. Küme parantezi açıyorum. Şu system out print ln'i buradan alıyorum. İçeri atıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi durumumuzu bir de şimdi inceleyelim. Kaydediyorum ve çalıştırıyorum. Evet. Şimdi burada bakmamız gereken bir değişik bir durum var. I0. I0 başladı. Kod buraya geldi. Bu for döngüsünü tamamladı. Sonra ikinci, yani i'yi arttırdı ve 1 yaptı. Burada da o yüzden birinci kodda, yani birinci for başladığında i'nin değeri 0'dı fakat burada tekrar bir for'a daha rastladı program. Oradaki for'u bitirdi. Oradaki for'da neydi? 0'dan 4'e kadar j'nin değer kazanmasıydı. 0'dan 4'e kadar j'yi değer kazandırdı j'ye. Ondan sonra tekrar gitti. Bu sefer i'yi 1 yaptı. İ'yi 1 yaptıktan sonra yine aynı işlemler. Dolayısıyla her seferinde j 0'dan 4'e kadar gitmesine rağmen bir sonrakinde i birer birer arttırılmış oldu. Böylelikle 2 0, 2 1, 2 2, 2 3, 2 4 olarak sistem tamamladıktan sonra kendisini her seferinde bir sonraki i'nin bir sonraki değerine geçti. Dolayısıyla buradaki işlemler de böyle oldu arkadaşlar. Bunları genellikle matrislerde ve dizi yapılarında kullanıyoruz. Şimdi ben anlatmadığım halde fark etmez diye düşündüm. Bir dizi örneği hazırladım sizler için. Bunu bir de dizide nasıl kullanırız ona bakalım. Ben şurada aşağıda vakit kaybı olmasın diye daha önceden hazırlamış olduğum bir string diziyi kullanacağım şimdi. Evet. For'un öncesine bir string dizi atıyoruz arkadaşlar. Bu string dizimizde 5 tane eleman var. Bu elemanın her birinin üçer tane de datası var. Yani bu ne oluyor? Sporcu diye bir tane değişkenimiz var. Bu sporcunun her bir sporcunun ismi, doğum yeri ve doğum yeri var mesela. 5 sporcu için de bu durum aynı. Bu elimizdeki veriye biz for döngüsüyle nasıl ulaşırız ona bakacağız. Eğer dikkat ettiyseniz arkadaşlar şu mesela Rıdvan Dilmen'in bilgilerine bakalım. 0 0 0 1 0 2 1 0 1 1 1 2'de Oğuz Çetin'in bilgileri ve bu şekilde gidiyor. Bizim değerlerimiz neydi? İç içe döngüyü çıkardığımızda bakın şurayı mesela yaklaştıracak olursak, hatta şöyle yapayım. Bu içeriği silelim. Şu içeriği de şöyle bir boşluk bırakarak tekrar çalıştıralım. Bakın arkadaşlar, şu yukarıdan gelin. 0 0 0 1 0 2. J'yi de 3 yapalım. Çünkü burada 0 1 2, yani sporcularda görüyorsunuz, yani sporcu şeyimizde, dizimizde uygun olsun. Tekrar başlatalım. Evet. Şimdi arkadaşlar 0 0 0 1 0 2 1 0 1 1 1 2 gördüğünüz gibi bizim dizimizle aynı oldu şimdi. 2 0 2 1 2 2. Şimdi buradan bilgileri peki nasıl yazdıracağız ona bakacağız. Bizim şeyimiz ne? Değişkenimiz sporcu değişkeni var elimizde bir tane. Onun da ikili matrisi var. Peki. Şimdi buraya geldik. Biz yazdık bunu. I ve J olarak buraları değiştiriyorum ve iş bitiyor arkadaşlar. Şimdi biz elimizdeki bütün sporcu bilgilerine ulaşıyoruz. Evet. Bütün ops hata verdi. Rıdvan Dilmen, Oğuz Çetin, Aykut Kocaman, Rüştü Reçber, Müjdat Yetkiner. Ama neyin hatasını verdi bu? J0, J küçüktür 0. Evet. Bir hata da yok aslında ama. Dur bakayım tekrar deneyelim.
Arkadaşlar, buradaki string'i de şöyle oluşturuyoruz. Onu da kısaca söyleyeyim. String diyoruz. Değişkenimizi belirliyoruz. Mesela sporcu ve ikili olduğunu, bu ikili dizinin olduğunu belirten iki tane köşeli parantez açıp kapatıyoruz. Ve new string dedikten sonra sporcu sayısı ve her bir sporcuya ait data sayısını belirliyoruz. Mesela 5 tane sporcumuz, o sporculara ait de 3 tane verimiz var. İşte o sporcuların ismi, doğum yılı ve şehri olmuş oluyor. Bunları bu şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar her bir sporcu için. Siz farklı alanlarda farklı datalar hazırlayabilirsiniz kendi döngüleriniz için. Hiç fark etmez. Maksat bu konunun nasıl işlendiğini, nasıl çalıştığını anlamak olsun. Evet. Şu anda bir hata gözükmüyor. Kaydediyorum. Kaydettim. Tekrar çalıştırdım. Evet, hatamız mükemmel. Ben zaten bu hatayı işleyecektim <laughs> sizler. Burada doğaçlama olmuş oldu kendi kendine. Bu i 10'a kadar gidiyor arkadaşlar. Şimdi bu i burada 4'te kaldı. Bakın, en son sporcumuzun ID'si 4. Şimdi 4'te kaldığı için buranın 5 olması lazımdı arkadaşlar. I eşittir 5 olması gerekiyordu. Yani i küçüktür 5 olması gerekiyordu. Dolayısıyla böyle bir exception thread hatasında index, bakın burada hatayı veriyor zaten. Index 5 out of bounds for length 5 diyor. Yani 5'ten fazla sporcu yazdırmaya çalışıyorsun. Sen ne yapıyorsun diyor Java. Aklını başına devşir diyor. Evet, burada şöyle şurayı seçip 5 yapıyoruz. Burayı 5 yaptık ve hatamızı çalıştırdık. Programımız hatası çalıştı. Bu hataları yaptığınız zaman arkadaşlar, mesela şu J'yi de 4 yapayım veya bunu da 10 yapayım, fark etmez. Şimdi ne tür hatalar aldığımızı göstermek açısından ben onu sonraki bölümde size gösterecektim hataları. Ama doğaçlama oldu. Kendi kendine bir hataya ulaşmış olduk. Burada hatamızı vermedi. Yani burada da J'nin 10 hatası var ama bize vermedi. Tekrar çalıştıralım. Deminki gibi hata vermesi gerekiyordu. Çalıştırıyorum. Evet. Bu sefer de diyor ki 3'ten fazla elimizde data yok, sen tutmuşsun 10. Burada J'yi 10'a kadar götürmeye çalışıyorsun diyor. Onu düzelt diyor bize. Bu tür hataları da arkadaşlar aşinalığınız olsun. Çünkü uzun kodlar yazdığınız zaman bu hataların ne anlama geldiğini bilmeniz lazım. Şu anahtar kelimemiz aslında indeks arkadaşlar. İndeksi gördüğünüz anda yani bilin ki hata muhtemelen çok büyük bir ihtimalle bir dizi hatasıdır. Onu da öğrenmiş olursunuz. Dolayısıyla 5, 3 şu J'yi tekrar 4 yapayım. 3 yapayım. 0, 1, 2 olarak 3'e kadar gitsin. Evet. Ha, şimdi şöyle bir şey yaparsak nasıl olur? Ben system out Print ln diyorum ve sadece bunu atıyorum. Şimdi bunu yapmamın maksadı ne? Her bir sporcu bilgisini yazdıktan sonra bir sonraki sporcuya geçerken araya bir boşluk bıraksın. Yani bir sonraki satıra geçsin istiyorum. Mesela onu yaptırırsam da böyle olur. Evet, gördüğünüz gibi her bir satır, yani her bir sporcudan sonra bir satır boşluk bıraktı. Peki ben şöyle yazmak istersem. İşte Rıdvan Dilmen virgül işte boşluk 1962 boşluk Aydın. Bunu yazmak istersem nasıl yazacağım? Onu da şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şu J değişkeninde, yani J döngüsünün, J döngünün Y, <laughs> J döngünün ya da J döngüsünün içindeki system out print'teki ln'i alıyorum. Yani siliyorum oradan. Artı diyorum. Buraya bir boşluk koyuyorum. Onu da kaydedip tekrar çalıştırıyorum programda. Evet. Ha, bu sefer alta boşluk koymadı. Ona da dikkatinizi çekerim arkadaşlar. Onun sebebi de buradaki system out print ln bir alt satıra geçirdi burayı. Çünkü buradaki ln'i kaldırdığımız için buraya bu sefer ya iki tane yazacağız ya da şuraya bir tanımlama yapıp ters bölü n edeceğiz. Yani hem system out print ln'in satırı hem de bir tane boşluk bırak demiş oluyoruz. Kaydedip tekrar çalıştırıyorum ve çat. İşte istediğimiz gibi yeri yeterli şey, yeter ki elimizde şu data satırları olsun arkadaşlar. Elimizde şöyle bir data satırları olduktan sonra onları biz istediğimiz gibi şey yapabiliriz. Kullanabiliriz. Dolayısıyla yani şeyimiz de for döngüleri de bu kadar. Ama ben for döngüleriyle ilgili bir iki örnek daha yapmak istiyorum. Artık nasıl örnekler olur bilemiyorum ama biraz araştıracağım. Size hani daha çok işinize yaraması açısından bazı örnekler bulup bir sonraki derslerimde birkaç tane örnek verdikten sonra konulara devam etmeyi düşünüyorum. Eğer for'la ilgili vermek istediğiniz, yani daha doğrusu şu örneği uygula demek istediğiniz bir şey varsa onu beklerim memnuniyetle. Bana Telegram grubumuzdan veyahut da şeyden alttaki yorumlardan yazarak iletebilirsiniz. For döngüsü de bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hepinize kolay gelsin.